Ne yapacaksın abi?
Ben oradaydım işte demin.
Üstüne, geç üstüne ısınırsın.
Demin oradaydım işte.
Abi siz...
Ya.
<laughs>
Oğlum yatsanız hadi ya. Gideceğim Emir sen yat.
Aman aman abi.
Harbi bir yazsanız lan mı?
Hadi yatsın yatın ne
Abi
Ya reis bak benim patateslerimi kim kırdı?
olursunuz yatın. Daha demin bir tane zombi geziyordu, o zıplıyordu ama kesin yaptı.
Orospu çocuğu ya.
Seni bir harbi hakkını pezevenk.
Özür dilerim abi.
Sedat ne spamlıyor? Top Mustafa. Bu benim ismim değil mi?
Aman aman.
Git git.
Hadi ben siktir olup gidiyorum. Kendinize dikkat edin.
Ben de gidiyorum.
Fevzi, Fevzi benle gelsin Mustafa abi ya.
Fevzi.
Bir şey diyeceğim bak benim tarlaya abi benim tarlaya karışıyorsun ama sen.
Efendim?
kim o?
Kardeşim samana ihtiyacım var. Senin bir yarrak yapacağın yok. Ben hayvan getiriyorum ama sen bir s- yaptığın yok.
E
Ne demek pislik
Emir.
kardeşim
Benim mi?
yaptım yok, hayvan kadar tarla yaptım burada.
Konuşma lan.
biz iki saattir, üç gündür çalışıyoruz. Aç mı kalacağız? Aç mı çalışacağız? Bu ne biçim şey ya?
Abi sandık sandık olan sandık olan
Reis ekmek verdim kaç tane işte.
Kanka ekmek biteli, ekmek biteli üç gün oldu.
atsın bu arada.
E, vereyim tekrar.
Olur.
Neredesin?
Buraya biraz yemek attım.
Kanka
Aç aç çalıştırıyor pezevenk bizi burada. Gelmiş bir de şey mi yapacağım diyor. Göte bak. Derler abicim.
Ben uzaklaşıyorum tekrar.
tek canla çalışıyorum ben.
Ne bir sik var ne bir duba var.
Ek-
Gelmiş bir de bizi çalıştırıyor gavat.
Adam da dört tane ekmek atıyor zaten. Dördünü ben çalışırken iki tanesini yiyorum zaten.
<laughs>
<laughs> Ben,
Ben gurbette çalışıyorum, siz böyle mi yapıyorsunuz? Ben çalışıyor, siz oturuyor. Kalk lan amına koyayım şerefsiz.
Mustafa ben daha demin beraber gittiğimiz köye tekrar gidiyorum ha. Orayı bir tamamen ayrıntılı bakayım.
Yani amına koyayım. Kardeşim sen biraz daha niye odun yapmıyorsun bu arada?
Ni odun yapmıyor mu?
Ha, odun yok şu an üç, üç çarpılırsın <laughs> ne lan pezevenk.
Çarpılırsın.
İki tane odun şeyi var orada. Onun için çarpılacaksan çarpılayım amına koyayım.
ben
Baba ben kendime kılıç falan yaptım. Şurada da bir yemek yapayım.
Kılıç kuşan. Kılıçlarınızı kuşanın.
Oh, böyle bugün mangal yapacağım.
Sefere gidiyoruz aslanlarım. Mangal mı?
Bugün mangal var. Evet bugün mangal yiyorum.
Seni pezevenk sen. Sen kesin benim hayvanlara dadandı amına koyayım belli oldu.
kardeş biz niye ocak yaptık?
Oh, odunlar nerede amına?
Ocak yapsanız iki tane şuraya ya.
Vallahi ben ocak yaptım bile, mağarada yaşıyorum. Siz evde yaşıyorsunuz, yapmadınız.
Ben yaptım bir tane ocak. Ben yaptım ocak bir tane.
Tamamdır.
Mağarada yaşıyorum ne Sedat.
Mağarada yaşıyorum.
Mağara adamı.
Sizden daha iyi hayat yaşıyorum ben ama.
Allah'ım ya.
Mangal yapıyorum.
İskeletleri görünce görürüm.
Yanında rakı.
Şey gibi değil mi? Çok güzel hareketler buradaki o çocuğa benzemedi mi şu an bu yarak?
Harbi harbi.
Mangal yapıyorum. Baba zombilerle içiyoruz. Rakı var.
Baba akşam misafir kabul ediyor musun?
Balık var.
Gel baba buyur.
Rakı balık yapacaklar. Akşam zombilerle olacaklar.
Boş gelme ama. Boş gelme.
Oh mangal çıkıyor. Bak bak şu etin güzeline bak Allah'ım yarabbim.
Emir Pezevenk, Emir Pezevenk'i görüyorsunuz değil mi?
Oy. Oy.
Sen bırakın.
Çevre düzenlemeyi bıraktı.
Mustafa, Mustafa et yiyorum. Sen orada ot yemeye devam et.
Ne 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 ne?
O diyor mi?
Ben ne yapıyorum ne yapıyorum?
Çevre düzenleme yap, sikeceğim senin sonunda.
Anlamadım ki ne yaptığımı abi. Ben iki saattir kazıyorum. Kazdıklarımı geliyorum. Dolunca çantam buraya koyuyorum sen. Ne anlatıyorsun lan oradan sen? Oğlum bak benim ayarlarımla oynama lan.
Ha.
Senin ayarlarını fabrikaya döndürürüm.
Geliyorum Sedat yanına.
Gel yavrum benim, bir posta posta kayacak kimse yoktu, sen gel bari.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
<laughs> Oo, aman aman.
Çok iyi oldu bu pezevenk. Pezevenk yeminle çok iyi oldu bu.
Gel madende tek.
Ebelik.
Uy, çok severim.
Sex on the beach.
Emir gitti oyundan.
Niye?
Adam benim vahşetime dayanamıyor.
Hah, geldi şimdi.
<laughs> Bilerek çıktım. Ay, ay.
Emir Gavatı. Bir yere gitmek yok. Şurada geç çevre düzenleme yap biraz daha.
Hadi gel bakayım madende porno dünyada ilk.
<laughs> Madende porno dünyada.
<laughs> Nerede porno harbiden dünyada ilk bu arada.
<laughs>
Hayırdır pezevenk senin de mi yapasın şimdi?
Ben yolumdayım.
Ay.
Dubai yok bir...
Yolunu kim yolunu
Ah sana, ah sana.
Sedat sen niye bugün bana oynuyorsun be kanka?
ne diyorsun kardeşim?
Başka adam mı kalmadı lan?
Bu arada bekleyin, ben bir izle, izleyicilerden, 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 izleyicilerden bir duyar,
Ne koyayım şu lafı söyle yakışıklı.
duyar kasacağım. Bekleyin bir dakika. Taylan duyar kastığım şeyi söylüyorum. Bir dakika. Oo, ne?
Aynen şu Mustafa bir şey acındırsana şöyle.
Aynen. Acındırmamcıyı da koy araya. Sevgilim beni içeride bekliyor ve ben burada video çekiyorum. Diğer insanlar gibi olamadık biz sevgilimle. Ben hep çalışıp dinlen bir insan oldum. Videolarıma kimse like atmıyor. Neden böyle oldu Allah'ım? Sevgilim içeride beni bekliyor. Çoluk çocuk evde hasır kemiriyor. Belki YouTube'dan biraz iki üç kuruş gelir. Çocuğumuzu harcarım.
Hasır mı kemiriyor?
Her neyse gençler, ama şaka maka da sevgilim içeride. Kalkıp kalkıp yanına gidesim geliyor ama burada videoda olduğumu unutup kalkamıyorum. Yani gençler gerçekten çok acınası bir durum. Siz düşünsenize. Ne yapardınız siz böyle bir durumda?
Şu garibana bir like atın da sevinsin ya.
Siktir git ne yaparsan.
Benim donum bile Gucci, o pazar malı giyiyor.
Benim kardeşlerimin hepsi pazar malı don giyiyor. Amına koyayım sizin yüzünüzden. Siz hep like atmıyorsunuz diye.
Ben ben Gucci ben giyiyorum.
Acındırıcı oldu.
Gucci don giyiyorum.
Şimdi İvan at diyecekler.
Kardeşim ben de Calvin Klein giyiyorum yalnız.
Sedat senin şu madenlerin yer neredeydi?
Hayırdır pezevenk, ben sana çevreye düzenle diyorum. Sen madende akıbalık yapmaya mı gidiyorsun Sedat'la?
Ben klaplara gideceğim.
Emir yanarak öldü.
Madende.
Ne oldu lan salak? Öldün mü?
Götü yandı.
Babası geldi evinde, Emir'in babası geldi, ses çıkmaz şimdi izleyin.
Hayır hayır annem bir şey dedi. Ya Sedat'ı öldürmeye gidiyordum, yolda lava düştüm. <laughs>
Tabi oğlum, ben okunmuş üflenmiş adamım. Sen kimsin amına koyayım?
<laughs>
Yana, yanıma yetiştiğin an dombaltırım seni.
Oğlum
Dombaltırım.
<laughs> Baktım Allah'ım ya.
elmas kılıcım var.
Yeni terimler.
Elmas kılıcım var. Sedat.
Bombe yarak.
Yeni moda.
Bu merak. Elmas kılıcım varmış.
Bu siker böyle madeni ben. Vallahi böyle madeni sikerim ben, kömürden başka bir şey yok amına koyayım.
Ah sana, ah sana.
<laughs>
Bu Arda, bu Sedat'ın maden nerede Arda?
Odun.
Bilmiyorum.
Ee, odun yok beyler.
Odun.
Allah Allah.
Kardeşim, yatakların karşısındaki dağ var ya.
Allah belasını versin, odun yok.
Sandıkta var abi, nasıl yok?
Yatakların karşısındaki dağ var ya.
Geç bak lan. Geç bak chest'e. Odun varsa.
Yatakların
Duyuyor musun?
Tamam, ben bende iki
Yatakların karşısındaki dağın arkasındayım.
yatakların kaç? Tarlanın arkasında mı?
bende şu an iki altmış dörtlük var da uzaktayım.
Yok.
Biraz ağaç bulmak zaten zor.
Yatağın ayağını uzattığın taraf var ya.
Orada.
Ayağını uzattığın taraf.
Oğlum bizim evin etrafı odun dolu. Odun nereye gittin sen?
E işte orası ağaç dolu da ben uzaklaştım.
Duyuyor musun Emre abi?
Tamam dur geliyorum yanına. O da açık.
Ayağını uz- ayağını uzattığın tarafın tam arkasındayım. Tam arkasında.
<laughs> Ayağını uzattığın taraf.
<laughs>
Ayağını uzattığın tarafa geliyorum işte.
Ayağını uzattığın tarafı kim? Gel artık.
Neredesin? Bu tepedeki madene mi girdin böyle?
Tepedeki değil, arkasındayım. O dağın arkasında. Arka yüzünde.
Odan amına.
Oğlum oha nereye gittin ya?
Daha gidiyorum ben ha. Haydi gel artık.
Arda Bey yanıma gelir misiniz?
Ben mi? Geleyim.
Oğlum bu nasıl bir dağ? Oo.
Neredesin reis?
Buradan diyorum.
Ne oldu?
He, meşale atmış.
Yanıma gel, yukarı çık gel.
Ah, götüm ağrıdı amına koyayım.
Sedat madende misin şu an?
Aa, zümrüt buldum lan. Ananı sikeyim.
Demir demir baltan.
Ya Zümrüt'ten bir bok olmuyor. İki saattir buluyoruz da.
Abi ben şey yapsam olur mu?
Yukarı gel canım.
Ge geleyim hadi tamam.
Yukarı gel sen tahtan o sarı saçlarını sikerim senin ha.
Tamam abi.
Asiktir, zümrüt buldum.
Özür dilerim abi.
Sedat demir kazman yoksa kazma ha.
Demir kazma yok abi ya.
O zaman kazma gelmez.
Demirin
Neyse şurada var işte, alırız daha sonra.
kardeşim burada kaç
Şurada
Sedat ben dağın
tane
da ben...
arkasına
kaç tane mide var burada? Kaç
Evet.
Emre abi beni bulamadın mı sen daha?
tane kelle var? Kaç kelleyiz?
dağın arkasına geldim de seni bulamadım.
Ee, var beş tane var abi.
Tamam ana koyayım.
Geliyor musun sen peki yanıma?
Biz normalde senle ben iki kişi olduğumuz zaman hayvan gibi tarla yapıyoruz.
Evet.
Bu ne amına koduğum?
Hayır ama yeterli seed yok. Onlar onları büyüyecek, hasat edeceğim, sonra seed çıkacak.
İki tane meşale koymuşsun buraya, onların yanındayım.
Sonra aman abi aman
Elimdekini gördün mü?
İki tane meşale mi
aman aman.
Git git,
koymuşsun?
Gördüm abi tamam. <laughs>
git orayı bir senin amına koyarım bak.
Tamam abi dur. Bir, az- azıcık daha büyüsünler hemen biçeceğim.
Meşale mi koymuşsun?
Bu saatten sonra lan takım arkadaşımızı mı s**erim lan?
Bak burada iki tane meşale var. Onun oradayım.
Ne istiyorsun sen?
Heh, aynen or or oranın aşağısındayım şu an.
Pardon abi.
He.
Oradan nasıl ineceğim oğlum ben aşağı?
Su, su var mı? Şelale var mı orada?
Şelale var.
Aynen oradayım işte, seni niye göremiyorum?
Emir var, senin orada ne işin var?
Şelalenin altındayım.
Sedat'ı öldürmeye geldim.
<laughs>
Aa, server restart veriyor.
Ne?
Nasıl veriyor?
Restart verecek.
Yok artık.
Siz de olamazsınız.
Hadi gidiyoruz. Gittik.
Ne oluyor lan?
Evet durun videoyu kapatacağım. Tamam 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 tamam. Devam ediyoruz.
Geri bağlan, geri bağlanın.
Tamam.
Bağlantı.
Tekrardan bağlanın. Yok bağlanamazsınız.
Yeah.